Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynayacağız. Ama karakterim erkek. Abimin bilgisayarından oynayacağım. Haberiniz olsun şimdiden. Evet, ay öğretmenim diyordum. Arkadaşlar Brookhaven'a gireyim dedim. Ama böyle bir şey karşıma çıktı. Bu ne? Bu ne abi? Arkadaşlar bu nasıl bir server? Allah bu bu var. Çıktım. Arkadaşlar bu ne? Herkes var bir de bir dakika. Ayrılacağım. Tamam, okey. Oldu. Ha şuymuş ya gerçek. Ben burayı şey zannediyorum sanırım. Neyse buraya girelim. Giriyoruz. Evet. Kamerayı ayarlamaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar ben ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Çok yukarısı görünmese, görünmese de oldu şu şekilde. Heh, tamam yaptım. Birazcık gözüküyor sanırım. Böyle oynayacağım. Koyayım. Okey. Başlayalım. Ben şöyle hizmetçi kılığına girmiştim. Bu şekilde. Şimdi hemen bunu alacağım. Bakın ben normalde böyle dolaşıyorum. Böyle böyle tatlış tatlış dolaşıyorum. Arkadaşlar birilerini göstersem bile bir şey olmayacağını düşünüyorum. Benimle aynı server'e giren, yani benimle aynı yere giren arkadaşlar benimle aynı yere giren yazsın. Şey, Roblox kapandı. Ama bende var. Ne zaman açılacağını bilmiyorum. Neyse çok uzatmadan geçeceğim. Şimdi evlere gideceğim. Nehir. Evde kimse yok sanırım. Sorry. Son ses yaparak şey açacağım. Arkadaşlar bu ses ne? Çabuk sesi kıs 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 kıs. Ha, gitti tamam.
Evet arkadaşlar, bu arada bugün ee, okulda öğretmenin yardımcısı oldum. Kimse yok sanırım burada. Gidelim, arabamızı çıkaralım. Abimin bilgisayarında Roblox yok çünkü o çok oynamıyor Roblox. Ben oynuyorum genelde. Arkadaşlar bu arada şunu yapmayın bakın. Mesela buradan diyelim böyle paralı Robux'lu bir şey alacağım. Ya da buradan değil, şuradan alayım mesela. Bak buradan almaya çalışıyorum. Ücretsiz otuz dakika açmak için izleniyor değil mi? Buna tıklamayın. Çünkü e, ben bir keresinde tıklamıştım ve bilgisayar kapanıp açıldı. Aç, hatta açılmadı, kapandı. Ne olduğunu anlamadım. Buraya kim ghost, kors, konuşamıyorum. Korsan gemisi çıkardı. Ben de var şurada şey yapayım. Allah bomba gönderdi. Az üstüne uçacağım. Aa, sildiler. Yok, silmemişler. Ne oluyor gemi? Allah üstüme düşecek şimdi. Gemi öldü sanırım. Neyse. Merhabalar, merhabalar. Bakayım. Bilmiyoruz. Çıkın lütfen. Aa, burada kimse yokmuş. Merhaba. Merhaba yazacağım bir saniye. Öf, şöyle yazmak zorundayım. Mer. Mer. Ha. İnşallah Türkçe ya da e, neydi yazmayı biliyorlardır. Bu kimmiş? Labubulu. Herkes Labubu bağımlısı şu ar- bu aralar. Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar bazen böyle oluyor. Ay kız çok tatlı. Aç kapıyı. Aç aç. Açmıyor. Gidelim o zaman. Böyle merhaba diyeceğim. Bakalım bana cevap yazan olacak mı? Cevap Ay garaj varmış sanırım. Yok garaj değil. Yani bilmiyorum, orası bir şey. Çok geç öğrendim. Yapma mutluymuş gibi. Hiç tutma ellerimi. Çok geç öğrendim.
Nehir'in evine tekrar geldik. Ne, ne hoş. Şimdi bundan başlayalım. Şurada. Bekleyin, takip edeceğim. Bana cevap yazman gerekiyor. Bana cevap yaz. Cevap. Ya baksana bana. Bu bakmıyor arkadaşlar. Gidelim buradan. Cinara dokuz yüz doksan altı. Burada bir şey biri var. Çıbıldak. Bu kim? Bia. Böyle sayılar var. P Ü şey neydi o? Bekle hemen merhaba. Şuraya yazacağım. Yok. Bu da cevap vermiyor. Kimse neden cevap vermiyor? Kimse benimle konuşmuyor. Şu tatlı bir surata bakın. Allah. Tatlı surata bakın derken az kalsın gidiyordum. Bir dakika, oraya ne yazmışlar? Bir bakabilir miyim? O öndeki çocuk hell. Tövbe estağfurullah. Aa, pardon. Aa, dur şunu yazacağım. Neden hep ben erkeklerle karşılaşıyorum? Kız yok mu? Arkadaşlar bu serverdan çıkacağım. Yani bu şeyden çıkacağım. Çünkü burada kimse benimle konuşmuyor. Başka gireceğim. Girip geliyorum o zaman. Girdim arkadaşlar. İçinde böyle bir şey neydi o? Böyle bir köpek balığı doğdu. Pembe köpek köpek ba neydi ya? Köpek balığı balığı. Şimdi ilk bunu bir bekle. Merhaba. Böyle yazacağım birilerine, tamam mı? Tamam değil he. Tamam mı diye sordum. Bu kimmiş? Miray. Miray selam. Merhaba. Ha, selam yazmış. Bak yapacağım. Ama benim şeyi doluyor. Videos. Türk müsün yazayım? Türk müsün? Aa gitti. Arkadaşlar nereye gitti? O gitti ya. Part ikide görüşürüz.